Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay ve güzel bir model yapacağız. Ben lastiği pirinç olarak çalıştım önceden. Size anlatırken 4 numaralı şişle anlatıyorum. Pirinci tekli pirinç olarak çalıştım. Bir sırada sizinle beraber çalışalım.
Tekli pirinci her sırada yerlerini değiştiriyoruz. Düzün üstüne ters, tersin üstüne düz olarak lastiğini ördüm arkadaşlar. Pirinç de çok güzel durdu. Modelim 4 ve katlarından oluşuyor. İlmek sayılarını atarken 4 ve katları 2 de kenar ilmeği olarak ayarlayın. Şimdi 2 ilmek, ilk ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmekten sonra hemen 2 ilmeğin yanından bir ilmek çıkartıyorum. Ve burada ipi kendi tarafıma alıp bir dolama arttırma yapıyorum. Şimdi 2 ilmekten bir ilmek çıkartıyorum. Yani şu anda 2 tane ilmekten 3 tane ilmek elde ettik. 1, 2, 3 tane. Şimdi yanındaki 2 ilmeği kesiyoruz. 2 ilmekten tek ilmek çıkartıyoruz. Modelimiz bu şekilde. Bakın 2 tane ilmeğin hemen yanındaki boşluktan bir ilmek çıkarttım. İpi kendi tarafıma aldım. Burada bir dolama arttırma yapıyorum ve 2 ilmeği bir kesiyorum. Evet, 2 ilmekten 3 ilmek çıkarttık. Hemen yanından 2 tane ilmeği bir kesiyorum. İlk sıramızda bu işlemi tekrarlıyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi modelimin ikinci sırası ve arka sıradayım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu ilk iki tanesini sadece burada iki tanesini ters örüyorum. Kenarda olduğu için. Şimdi burada arkadan ikisini bir alıp kestiğimi düz örüyorum. Diğer 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ters, bir düz, 3 tane ters olarak arka tarafı örüyoruz arkadaşlar. Bir modelimizi bitirdik.
Hepsini örüp geliyorum.
İki sırayı ördük arkadaşlar. Ben şimdi biraz daha örüp geliyorum. Modelim iyice ortaya çıktı arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Tekrar şimdi ön taraftan beraber kuralım. İlk ilmekten sonra iki ilmeğin arasından bir tane ilmek çıkartıyorum. Tekrar ön tarafa alıyorum ipimi. Burada bir dolama yapıyorum. 3 tane ilmeğim oluyor. 2 ilmekten 3 ilmek çıkartıyorum arkadaşlar. Ondan sonra yanındaki 2 ilmeği de bir kesiyorum. Biri düz, biri ters ilmeklerim. Şaşırmayın. O birini düz, birini ters örüyoruz arkadan. Doladım ve 2 ilmeği bir kestim. Bakın bu düz, bu da ters ilmeğim. Bu ikisini bir kesiyorum. Sonunu da göstereyim arkadaşlar. Sonunu 2 tane ilmeği keserek bitiriyorum. Bu 3 tanesi benim kenar ilmeğim. Arkadan da son kez yapalım beraber. 3 tane, 2 ilmekten 3 ilmek çıkartmıştım. O 3 ilmeği ters olarak örüyorum.
İki tane ilmeği bir almıştım. Onu da düz örüyorum arkadaşlar. Modelimiz şaşırtmalı bir model değil. Gayet kolay bir model arkadaşlar. Çok hoş duruyor. Örmesi de çok kolay. 4 ve katları olarak ayarlıyoruz. 2 sırada bir tekrarlıyoruz. Ben 4 numara şişle ördüm. Tabii ki sizin el sıkılığını, bolluğuna göre de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Sorularınız, önerilerinizi de bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.